Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk. Elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce ve Rusça biliyorum ve 2004 yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Bugün sizlere Atomy'nin daha açılmadığı, yani satışlara başlamadığı ülkelerde uygulayacağımız bana destek olur musunuz yöntemiyle yeni kayıtlar bulmayı anlatacağım size. Biz bu bana destek olur musunuz yöntemini Türkiye'de uyguladık. Atomy açılmadan önce çok etkili ve hızlı bir yöntem. Çok güzel gelişmeler yaşadık, çok güzel kayıtlar oldu. O nedenle size tavsiye ederim. Özellikle Atomy ülkenizde satışlara başlayana kadar bu yöntemi kullanarak çok güzel kayıtlar yapacağınıza inanıyorum. Çünkü uzun bir tecrübeden sonra geliştirdiğimiz bize özel bir yöntem bu. Yani başkalarında bulamazsınız, Atomy'nin başka kollarında da bulamazsınız. Sadece bizim geliştirdiğimiz bir yöntem. Bana destek olur musun yöntemi. Biz bu yöntemi 4 aşamaya böldük. 4 aşamaya. Birincisi ilgi bölümü, ikincisi bana destek olur musun kısmı, üçüncüsü tanıtım kısmı, dördüncüsü de şirket tanıtımı ve kişinin işe başlama kısmı olarak belirledik. Evet, bana destek olur musun yöntemi kısaca şöyle. Birinci aşama ilgi oluşturma, merak oluşturma kısmı. O nedenle öncelikle kendi YouTube kanalınız varsa, Facebook varsa, Instagram varsa ya da WhatsApp durum mesajlarında Atomy'nin ürünlerinden, bu diş macunu, diş fırçası olabilir, yüz kremleri olabilir, maskeler olabilir. Bunlarla alakalı kısa videolar, kısa resimler, kısa yazılar paylaşalım. Yani sizi tanıyan kişilerin ya bu arkadaşım ne yapıyor, bu ürünler nedir gibi bir merak uyandırsın ürünler hakkında sadece. Yalnız şirket hakkında herhangi bir paylaşmıyoruz. Sadece ürünler hakkında. Çünkü şirket hakkında, kazanç sistemi hakkında, iş konusunda herhangi bir yazı, resim paylaşmıyoruz. Sadece ürünleri tanıtıyoruz. Ürünlerin resimlerini paylaşıyoruz. Bir WhatsApp durum, Facebook, Instagram ve YouTube gibi kanallarda olabilir. Evet, birinci aşama ilgi aşaması dedik. Merak uyandırma aşaması. Bu resimleri görenler, bu yazıları görenler size dönebilirler. Nedir bu, ne yapıyorsun gibi. Ya da dönmeyenlere sizin dönmeniz gerekecek daha sonra. Özellikle YouTube, WhatsApp'ta mesela durumda paylaştığınız resimleri, yazılara kimlerin baktığını kontrol edin. Onları not alın. İşte şu resmi şu kişi görmüş, bu resmi bu kişi görmüş, kimlerin gördüğünü bir analiz edin. Onları bir kaydedin. En azından sizin hangi ürünleri, hangi firmayı tanıttığınızı, Atomy'nin hangi ürünleri tanıttığınızı karşıdaki kişi bilmiş olsun. Böylece bir merak uyanacaktır. Evet, ikinci aşama destek isteme aşaması. Burası çok önemli bir ayrıntı. Çünkü burada artık karşı kişiye biz bir tanıtım yapmış olacağız ya da sunum yapmış olacağız diyelim kısaca. Şöyle diyelim, arkadaşınızı aradınız. Merhaba Ayşe Hanım, merhaba Fatma Hanım, merhaba Ahmet Bey. Ben yeni bir işe başladım. Uluslararası bir şirket, Amerika'da, Türkiye'de, Rusya'da aktif olan bir şirket. Türkiye, bizim ülkemizde, yani Azerbaycan olabilir, Güney Afrika olabilir ya da başka bir ülke olabilir. Bizim ülkemizde online satış sitesi kuruyor. Benim görevim de bu siteyi tanıtmak. Bu sitede gıda takviyeleri, kozmetik ürünleri gibi ürünler var. Benim işim bu siteyi tanıtmak. Siz de bana destek olmak için siteye kayıt olur musunuz? Bana destek olmak için siteye kayıt olur musunuz? Çünkü site benim, firma benim kimlere tanıtım yaptığımı ancak siteye yaptığım kayıtlar üzerinden biliyor. Siteye kayıtlar ücretsiz. Herhangi bir ürün ücret ödemenize gerek yok. Herhangi bir ürün almanıza şart değil. Zaten şu an açık değil. Ama şirket benim ne kadar kişiye tanıtım yaptığımı görebilmesi için siteye kayıt olunması gerekiyor. Atomy.com internet sayfasına kayıt olunması gerekiyor. Kayıtlar ücretsiz zaten. <clears throat> O nedenle bana destek olmak için siteye kayıt olur musunuz? Okey, bu kadar. Bana destek olmak için siteye kayıt olur musunuz? Bu benim işim diyoruz. <clears throat> Şimdi dikkat ederseniz öncelikle Amerika'da, Türkiye'de, Rusya'da olan uluslararası bir firma dedim. Bir Kore firması da diyebiliriz aynı zamanda. Kore firması, uluslararası bir firma dedim. Çok önemli. Bu kullanmamız gerekiyor. Şirket hakkında bir güven oluşsun diye. Daha sonra online satış sitesi tanıtımını yapıyorum dedim. Çünkü sitenin bir online site olduğunu, online sitenin tanıtımı yaptığımı bilsin karşı taraf. Bu da çok önemli. <clears throat> Herhangi bir <clears throat> kayıt ücreti olmadığını söyledim. Dikkat ederseniz siteye kayıt, <clears throat> pardon. Siteye kayıt ücretsiz dedim. Kayıt ücreti olmadığını bilsin. Herhangi bir ürün ücret ödemeyeceğini bilsin. Sadece bana destek olmak için siteye kayıt olur musun dedim. Kayıt olmak için de diyeceksiniz ki benim vereceğim referans numarasıyla kayıt olmanız gerekiyor ki şirket benim size tanıtım yaptığımı bilmiş olsun. Bu benim için çok önemli. Bana destek olursanız sevinirim. Bu kadar. Kişinin siteye kayıt olmasını, atomy.com sitesine kayıt olmasını istiyoruz. Bu kadar. Başka bir herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu birinci aşama. Bu birinci aşamada site kayıt olma aşamasında isterseniz şöyle bir imkan da var. Direkt kişinin isim, telefon adresini alıp siz kendiniz de kayıt olabilirsiniz. Kayıt yapabilirsiniz ya da kişiye link gönderip, yani bir form, müracaat formu gönderip oradan isim, soyisim, telefon, e-mail adresini doldurup onu size göndermesini de sağlayabilirsiniz. Bu şekilde birinci aşama bitmiş oluyor. Pardon, ikinci aşama bitmiş oluyor. Yani bana destek olur musun cümlesiyle kişinin siteye kayıt olmasını sağlıyoruz. Dikkat ederseniz Hiç işten bahsetmedim. Network marketing kelimesi hiç kullanmadım. Şunu yaparsanız size kazanırsınız falan demedim. İşte Atomy firması şöyledir, şöyle iş yaparsanız bu kadar para kazanırsınız hiçbir şey demedim. Bu çok önemli. Çünkü işten hiç bahsetmiyoruz bir kişi siteye kayıt olana kadar. Yani bana destek olur musun dedikten sonra siteye kayıt olana kadar hiçbir işten bahsetmiyoruz. Çünkü bana destek olur musun cümlesine, sorumuza karşılık kişi destek olmuyorsa artık ondan bir şey beklememize gerek yok. Ona bir şey anlatmamıza da gerek yok. Çünkü şöyle düşünüyorum. Ben aslında ona bana destek olur musun derken içimden ona destek olacağım, onun kazanmasını sağlayacağım bir iş modeli ona sunacağım. İçimden o geçiyor. Çünkü bana destek olmayan kişi artık benim ona bir şey anlatmama da gerek yok. İşten bahsetmeme gerek yok. Şimdilik dursun demek lazım. Başka hiçbir şeyden bahsetmeyelim. Yani tekrar ediyorum. Cümleyi tekrar edeyim aklımızda iyi kalması açısından. Merhaba Ahmet Bey, merhaba Selma Hanım. Amerika'da, Rusya'da, Türkiye'de aktif olan bir firma, Kore merkezi firma, ülkemizde online satış sitesi kuruyor. Benim görevim bu siteyi tanıtmak. Bu internet sitesinde gıda takviyeleri, kozmetik ürünleri gibi ürünler olacak. Benim görevim siteyi tanıtmak. Bu benim işim. Bana destek olmak için siteye kayıt olur musunuz? Siteye kayıtlar ücretsiz. Herhangi bir ürün almanız da şart değil. Zaten sitede açık değil. Fakat bana destek olmak için siteye kayıt olursanız sevinirim. Kayıt için de gerekli bilgiler şunlar. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Herhangi bir zorunluluğunuz da yok. Sadece bana destek olmak için kayıt olursanız sevinirim. Şirket benim kimlere tanıtım yaptığımı sadece benim aracılığımla kayıt olanlar dolayısıyla biliyor, sadece o kadar. Destek olursanız sevinirim diyoruz ve bitiriyoruz. Destek olursa teşekkür ediyoruz. Evet. Burada kayıt olan kişilere şunu da diyebiliriz ayrıca. Çok sağ olun, teşekkürler. Sizin aracınızla siteyi tanıtabileceğim, firmayı tanıtabileceğim bana iki kişinin numarasını verebilir misiniz? Sizin aracılığınızla şirketi tanıtabileceğim ya da siteyi tanıtabileceğim bana iki kişinin numarasını verebilir misiniz deyip kayıt aldığımız kişiden iki tane referans numarası alıp onları da arayabiliriz. Bu da çok önemli. Bu sayede çoğalmış olacak kişi sayımız. Çünkü onlara da aynı yöntemle bahsedip bana destek olur musunuz deyip, hatta daha önce işte Ayşe Hanım'ı kaydetmiştik, Fatma Hanım'ı kaydetmiştik, siz de kayıt olursanız sevinirim gibi müracaat edebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci aşama bitti. Geldik üçüncü aşama. Kişi kayıt oldu sitemize. Yani atomy.com sitesine kayıt oldu. Bize destek oldu. Çok teşekkürler demek lazım. Çok sağ olun demek lazım. Kayıt oldu. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz.
Üçüncü aşamada biz o kişiye ne demiştik? Demiştik ki benim işim tanıtmak, uluslararası bir şirket işte ülkemizde online satış sitesi kuruyor. Ben de tanıtımını yapıyorum demiştim. O zaman ben o arkadaşa WhatsApp üzerinden daha önce işte paylaştığım diş macunu resmi olabilir, diş fırçası resmi olabilir, yüz maskesi resmi olabilir, krem resimleri olabilir, yazıları, videoları olabilir. Onları 2 günde bir, 3 günde bir gönderebilirim. Gönderelim daha doğrusu. Çünkü biz tanıtım yapıyorum demiştim. Arkadaş ne düşünecek? Diyecek ki işte Yusuf Bey bana tanıtım yapıyorum demişti. Şirketinin resimlerini, şirketin yazılarını gönderiyor bana diye düşünecek. Bize kızmayacak, bana kızmayacak. O nedenle bunu yaklaşık 10 gün, 15 gün kadar biz sadece kişinin ilgi alanına bakarak, o kişiyle alakalı ürünleri gönderelim. Bir yüz maskesi olabilir, krem olabilir, diş macunu, diş fırçası olabilir. İlgisini çekecek ürünleri gönderelim, videolarını gönderelim, yazılarını gönderelim. Dikkat edin, yine şirketle alakalı, kazanç sistemiyle alakalı, şu kadar kazanırsın, bu kadar kazanırsın, şöyle yaparsan şu kadar kazanırsın, hiçbir şeyden bahsetmiyorum. Sadece ürünleri tanıtıyorum. O kadar. Şirket değil, ürünleri tanıtıyorum. Aradan 10 gün, 15 gün geçince gönderdim tabii. 10. ya da 15. günde şöyle bir şey yapıyorum. Şirket tanıtım videosunu gönderiyorum arkadaşa. O kişiye şirketin tanıtım videosu var YouTube'da. Direkt şirket tanıtım videosunu gönderiyorum izlemesi için. Şirket <clears throat> Evet, şu anda 4. aşamaya geçiyoruz. Yani son aşama. Kişi tanıtım, 3. aşama bitirdik. Tanıtım evresi bitmiş oldu. Tanıtım videolarını, tanıtım resimlerini falan gönderdim. Ürün bilgilerini gönderdim. Artık son aşama 4. aşamaya gelmiş oldu. <clears throat> 4. aşamada şöyle yapıyoruz. Şirket tanıtım videosunu gönderiyorum. Bunu tabii WhatsApp'tan link olarak atıyorum. Kendisi izlesin diye. Şirket tanıtım videosunu gönderdikten sonra karşı tarafı arayıp Ayşe Hanım, Fatma Hanım, gönderdiğim videoyu izlediniz mi? Sizinle çok önemli bir konu görüşmek istiyorum. Gönderdiğim videoyu izlediniz mi? Sizinle çok önemli bir konu görüşmek istiyorum deyip aramak lazım ya da mesaj atmak lazım. İzledikten sonra ona şöyle diyeceğiz. Merhaba Ahmet Bey, merhaba Ayşe Hanım. Şirket videosunu gördünüz. Ayşe Hanım, siz de benim yaptığım gibi yaparak ek gelir elde etmek ister misiniz? Benim yaptığım gibi yaparak kazanç elde etmek ister misiniz? Benim yaptığım gibi yaparak bir kazanç fırsatı var. Bu konuda bilgi almak ister misiniz? Gibi soru soruyoruz. 3 tane sorudan bir tanesi olabilir. Bu karşıdaki durumuna göre. Eğer karşıdaki bizim seviyemizle beraberse, hemen hemen aynı seviyedeysek gelir olabilir, sistem olabilir, mevki olabilir. Benim yaptığım gibi yaparak ek gelir elde etmek ister misin diyebiliriz. Karşıdaki kişi bir şirket sahibi ise, Ahmet Bey burada bir kazanç sistemi var, bu konu hakkında bilgi almak ister misiniz? İlginizi çeker mi? Gibi Teklifte bulunabiliriz. Eğer kişi derse ki nasıl kazanacağım, nasıl olacak bu iş derse, evet ben de sizin yaptığım gibi yaparak para kazanmak isterim derse, zaten biz o aşamaya kadar kişiye nasıl yaptığımızı gösterdik. Doğru mu? YouTube'da, Face'te görmüş olabilir ya da kendimiz aradık, hatırlarsanız benim işim bu dedik, bana destek olur musun demiştim daha önceden. Biliyor sistemin nasıl işlediğini. En sonunda video gönderdim. Tamam ben de yaparım diyebilir. Çok kolay. Çünkü sistemi öğretmiş olduk artık arkadaşa. O kişi ne yapacağını bilerek Atomy'ye katılmış oluyor. Ne yapacağını bilerek işe başlamış oluyor. Ne kadar kazanabilirim diye sorabilir. O kişiye de şunu dememiz lazım. Biz bir tanıtım işi yapıyoruz. Şirket online satışlara başladığı zaman bizim grubumuzdaki tanıtım yaptığımız kişiler ne kadar çok ürün alırlarsa biz de o kadar çok prim kazanabiliriz. Prim miktarı tamamen bizim yaptığımız tanıtım sonucundaki satışlara bağlı. Ne kadar çok ürün alırlarsa o kadar. Bu ayda 3000, 5000, 10.000, 50.000, 100.000 de olabilir. Kişinin seviyesine göre bir rakam söyleyebiliriz. Evet, yani ne kadar kazanacağım diye sorusunun karşısında sadece şu cümleyi: bizim kazancımız ne kadar çok kişiye tanıtım yapıyorsak o tanıtım yaptığımız kişilerin alacağı ürünlerden prim kazanacağız, onlara bağlı. O nedenle biz şu aşamada ne kadar çok kişiye tanıtım yaparsak o kadar iyi. Çünkü online satış sitesi satışlara başladığı zaman ülkemize, o zaman biz daha çok kazanacağız. Hatta şöyle bir şey de var. Sadece kendi ülkemize değil, diğer ülkelerden de kayıt yapabiliyoruz. Yani Türkiye'den, Rusya'dan, Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan, oralardan da kayıt yapabiliriz. Oralardaki yapılan satışlardan da prim kazanabiliriz. Bunu da söyleyelim. Çok önemli. Hatta çok enteresan da bir şey söyleyeyim. Sadece sizin yaptığınız kayıtlardan değil, Türkiye'deki, Amerika'daki, Rusya'daki, Avustralya'daki başka kişilerin yaptığı kayıtlardan da biz prim kazanabiliyoruz. Onların yaptığı alışverişlerden de prim kazanabiliyoruz, biliyor musunuz? Demek lazım. O nedenle gerçekten çok büyük bir fırsat var. Atomy'de olmak, Atomy'ye başlamış olmak, yeni başlamış olmak, yenilerden olmak, ilklerden olmak gerçekten çok büyük bir fırsat. Sizleri bu konuda tebrik ederim. İnşallah bu videoyu birkaç sefer tekrar ederseniz, aynı yöntemi birebir uygularsanız çok başarılı, çok kolay, hiç yorulmadan kayıt yapabilirsiniz. Önünüzde, sizin grubunuzda gerçekten çok hızlı bir büyüme olabilir. Çünkü kopyalanabilir bir yöntem, çok kolay bir yöntem, denediğimiz, kullandığımız bir yöntem. Tabii bu şirket açılana kadar, şirket açıldıktan sonra farklı, daha kolay yöntemler de var. Onları da daha sonraki açıldıktan sonra tekrar görüşebiliriz. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere bana destek olur musunuz yönteminden bahsettim. Kısaca bir tekrar yapayım. Birinci aşama ilgi ve merak uyandırmak demiştim. Facebook, Instagram gibi sayfalarda Atomy ürünlerini sadece tanıtıyoruz. Oradan arkadaşların bize aramasını bekliyoruz. Aramazlarsa biz daha sonra kendimiz teker teker arayabiliriz. İkinci aşama destek istememiz kısmıydı. Onda nasıl diyorduk? Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da, Türkiye'de, Rusya'da aktif olan, Kazakistan'da, Avusturya'da aktif olan bir firma, bu firmanın ülkemizde online satış sitesi açılacak. Ben de bunun tanıtımını yapıyorum. Bu tanıtım için bana destek olursanız sevinirim. Bu tanıtım siteye kayıt olarak destek olursanız sevinirim diyorsunuz. İşte detayları anlattım zaten. Daha sonra da kayıt olan kişilere tanıtım resimleri, tanıtım videoları gönderiyoruz ilgi çekmek için. Bu tanıtım aşaması da bittikten sonra kişiye diyoruz ki işte şirket tanıtım videosu gönderiyoruz. En son aşama 15 gün sonra falan. Bu aşamada diyoruz ki işte benim yaptığım gibi yaparak siz de gelir elde etmek ister misiniz? Benim yaptığım gibi yaparak siz de kazanç elde etmek ister misiniz deyip o kişinin işe başlamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Hayırlı günlerde görüşmek dileğiyle.